Boulevard of broken dreams. Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. I walk this empty
Adım Emrah, İzmir'den katılıyorum. Stand-up yapacağım.
Stand up.
Evet.
Peki Emrah, bekliyoruz.
Öncelikle şunu söylemek gerekiyor ki bu ülkede isminiz Emrah'sa eğer stand-up yapmaya 1-0 mağlup başlıyorsunuz. Çünkü biz de Emrah deyince böyle mazlum, işsiz güçsüz, iş bulunca da sigortasız çalışan bir tip canlandığı için ilk etapta acıyorlar size. Üniversiteye gelince ismimin hala acınası bir imajı olduğunu görünce bu isimle yapılabilecek en mantıklı şeyin burs istemek olacağını düşündüm. O ara bizim üniversite burs veriyormuş. Tabii dedim ben bunu, dedim çekilin. Çekilin ben gidiyorum. Benim zaten ismim Emrah. Ben alırım yani. Neyse gittik başvurduk. Çıkmadı. Burs için isminizin Emrah olması yetmiyormuş. Kardeşinizin ismi de Gülcan olmalıymış. Hani Gülcan olmalıymış ki şey diyebilesin. Bırak onu Gülcan. Niye? Paramız yok artık. Senin ne zaman paran oldu ki ya? Hangi filmde oldu ki? Şimdi isim muhabbetiyle başlamamın nedeni şu. Ben ismin karizması olduğuna inananlardanım. Ya böyle bir şey var gerçekten. Bak mesela bu ülkede ismi Burak olup da kız arkadaşı olmayan adam yok. Böyle bir şey var. Artık kızlar ne buluyorsa Burak isminde. Şimdi isim önemli. Bir ara gazetenin biri böyle komik isim, soy isim köşesi vermişti. Belki hatırlayanınız vardır. O gün ismime şükrettim. Neler var ya? Rıfat Yüzükoyun. Bu isimler var. Şimdi hani her tarafa çekebilirsin. Çok büyük bir dezavantaj. Hani kendi açımdan şurada yapılan işle ilgili benim de iki tane dezavantajım vardı. Birincisi isimden kaybediyorum. İkincisi ise ben üniversitedeyken stand-up yaptım deyince bana kimse inanmıyor ya. Ya vallahi yaptım diyorum. Hadi lan. O zaman şurada birkaç tane espri yap. Böyle bir mantık olabilir mi? Standtayım, bilet satıyorum. Stand-up gösterisi var. Gelir misiniz dedim kıza. Tamam o zaman şurada biraz oynat, beğenirsek geliriz. Benden göstermemi istiyorlar. Ama hani bu böyle direkt çıkartılıp gösterecek bir şey değil ki. Hani şimdi göstermek demişken yeteneksizsiniz o ilk elemelerine çağırdılar bizi. Gittik işte böyle bekleme odasındayız. Çok büyük bir heyecan var. İçeride prova alanlar, sesini açmaya çalışanlar, gitarına akort yapanlar, kafasının üstünde dönenler. Millet çok yetenekli. Ben de böyle bir köşede oturmuşum sessiz sedasız. Sıranın bana gelmesini bekliyorum. Şimdi haliyle dikkat çekiyorsun. Hani millet şey düşünüyor. Ulan bu ne yapacak ki acaba? Hani prova da yapmıyor zibidi.
Ben ne yapacağım? Çıkacağım anlatacağım işte. Sonunda bir tane abla orta yaşın biraz üstünde yanıma geldi. Kadın artık daha fazla dayanamadı. Ve Yetenek Sizsiniz'in bekleme odasında en çok sorulan soru geldi bana. Efendim siz ne yapacaksınız? Sizin yeteneğiniz nedir? Ben stand-up yapacağım deyince bir şey söyleyeyim mi? Hiç göstermiyorsunuz. Ya ben neyi göstereyim ya? Vallahi bak millet takmış bana göster göster diye. O abladan sonra birkaç kişi daha geldi sordu. Ne yapıyorsun? Stand up. Göstersene biraz. Bekleme odasında artık şurama kadar geldi. Onlardan sonra kim bana Emrah ne yapıyorsun diye sorsa ben takla açacağım abla. Takla ya, bildiğin güvercin taklası. Yani inanmıyorlar. Hakikaten bir iş yapıyorsanız eğer bu uğurda size inananların olması çok güzel bir duygu. Benim ilk gösterimi yaptıktan sonra çocuğun biri kameraya çekmiş üniversitede. Sonra bunu internete koyuyor. İnternetten özel üniversitede okuyan bir grup öğrenci görüyor bunları. Sonra benimle bağlantıya geçiyorlar. Bahar şenliğimiz var. Sahneye çıkar mısın? Stand up yapar mısın dediler. Dedim ne demek? Başımla beraber. İlk defa yani şu işte birileri bana inandı. Acayip bir mutluluk sardı bedenimi. Tabii bizim çocuklar da duymuş. Artık nasıl anlatmışlarsa kampüs şey diye çalkalanıyor. Emrah özel üniversitede burslu gösteri yapacakmış. Neyse topladım ben bizim ekibi. Bindik otobüse gidiyoruz ama benim kafa hala çok karışık. Hani şey düşünüyorum. Ulan acaba biri bizi işletmesin. Hani gidiyoruz ama. Ya tam böyle düşündük benim ışıkçı döndü bana şey dedi. Ya Emrah şimdi bunlar özel üniversite ya. Zengin çocuklar haliyle. Ya seninle alay ederlerse? Ya sana gülerlerse? Ulan dedim manyak, zaten bana gülmeleri için gidiyoruz. Yani düşün artık bu kadar saçma bir ekiple ben gidiyorum. Neyse vardık üniversiteye, hemen o girişteki güvenlik noktasında bekliyoruz. Bir grup öğrenci geldi. İşte hoş geldiniz, hoş bulduk. Adım Emrah, biz işte Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nden geliyoruz. Dedim çocuğa. Çocuk da böyle karizma bir şey ya. Böyle kotundan zincir sarkıyor. Şurada küpe, burada piercing. Bolu'dan geldim stand-up yapacağım deyince bu artist döndü arkadaşlarına şey dedi. Hey millet, Bolu'dan misafirlerimiz var. Merhaba diyelim mi onlara? Şey gibi konuşuyor. Hani bu müzik kanallarındaki VJ'ler oluyor ya. Evet sevgili izleyenler, Number One'da bu hafta Rihanna gelecek. Bu şekilde böyle iç gıcıklayıcı konuşuyor. Erkekler hep bu tonda konuşuyor. Ya formatı böyle atmışlar. Bilmiyorum. Kızlarına gelince abi sanırsın ajansın baba beni özel okula gönder kampanyasıyla gelen kızlar. Sarışın, renkli gözlü, uzun ince, kraker gibi kızlar.
Şimdi biz de devlet üniversiteden geldiğimiz için haliyle yani tuhaf oluyorsun. Ben ara ara zaten tabelaya bakıyorum. Ulan acaba yanlış mı geldik biz? Hakikaten çok tuhaf olduk. Ama bu kızların da şöyle bir özelliği var. Konuştukları her cümleye böyle bir iki tane İngilizce sözcük serpiştiriyorlar. Kız şey diyor mesela. I saw, hadi shopping yapalım. Shopping nedir ya? Al ver, ekonomiye can ver. Kızın biri adımı sordu. Emrah dedim. Emrah mı? <laughs> Kızın kafa oynuyor böyle tıraş bıçağı gibi. Evet Emrah. Emrah mı? Ha, incredible ya. Ulan dedim biz nereye geldik? Hani bilseydim yanıma pasaportu falan alırdım. Yani şimdi biz de İngilizce biliyoruz. Biz bir şey diyor muyuz orada? Ama bizim İngilizce şöyleydi. What is this? This is a pencil. Aha the window, bu da door. Evet. Bizim İngilizce daha çok kapı neresi, pencere neresiydi. Sanki mezun olacak herkes inşaat sektöründe çalışacakmış gibi. Vallahi bak hoca giriyordu böyle, kapı bacayı gösterip gidiyordu. Zaten biz bir İngilizce görürdük. Hoca daha kapıdan girer girmez. Good morning students. Good morning teacher. How are you today? Fine thanks and you? Ne yapıyorsunuz çocuklar? Bak good morning, how are you ile başlıyor. Ondan sonraki aşama şu. Şşş, ne yapıyorsun lan? Ne örüyorsun? Evet, ne örüyorsun diyerekten sözlerime burada son veriyorum. Beni dinleme zahmeti göstermiş olduğu için çok teşekkür ederim.
Emrah, stand-up yapmak hakikaten cesaret isteyen bir şey.
Efendim.
Ve tabii ki zeka isteyen bir şey.
Hı hı.
Ama sahne alışkanlığı çok önemli. Sahneyi ve seyirciyi ele almak da çok önemli ki sen aldın. Biraz daha rahat bir ortamda olsan kim bilir neler döktüreceksin. Onu da tahmin ediyorum açıkçası. Belli.
Hı hı.
Ben keyif aldım, güldüm de açıkçası.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ben de aynı görüşteyim. Yani kalkıp burada bir şeyler anlatıp kendini dinletebilmek, insanları güldürebilmek çok çok zor. Gerçekten çok başarılısın bence de.
Teşekkür ederim.
Ali abi.
Ben de hemen hemen aynı görüşlerdeyim. Bazı şeylerin tabii bu işin Piri Cem Yılmaz'ı çok küçük de olsa hatırlatıyor ama o kötü bir şey değil, kötü bir şey değil.
Evet, ondan.
Onunla kıyaslamak gibi bir durumumuz tabii ki olamaz. Ama sende bu konuda yetenek var mı dersen ben kendi adıma yetenekli olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Oylama geçelim Ali abi.
Ben evet diyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de keyifle evet diyorum.
Teşekkür ederim.
İkinci turdaki gösterini merakla bekleyerek ben de evet diyorum. Üç evetle uğurluyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi eğlenceler.